Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle beraber verilmeyen toplananı bulma konusunu işleyeceğiz. Hadi dersimize başlayalım. Derse başlamadan önce kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yeni gelecek videolardan haberdar olmak için kanalın bildirim zillerini açmayı unutmayın diyorum ve dersimize başlıyorum. Evet, şimdi ilk başta göreceğim şu. Toplananın bölümleri. Bakın 3742 ile 6133 toplamış ve 9875 bulmuş. Yukarıda gördüğüm iki tane sayı toplananı ifade ederken aşağıda gördüğüm sayı ise toplamı ifade eder. Verilmeyen toplananı bulurken de toplamdan verilen toplanı çıkarırız. Hemen örneklerine bakalım. Bakın bir sayı ile 6205'i toplamış ve 8348 bulmuş. Benden birinci toplananı bulmamı istiyor. Birinci toplananı nasıl bulacaktık? Toplamdan ikinci toplananı çıkaracaktık. Hemen çıkaralım. 8348 ile 6205'i çıkaracağız. Çıkarmaya birler basamağından başlıyorum. 8'den 5'i çıkardım 3. 4'ten 0'ı çıkardım 4. 3'ten 2'yi çıkardım 1. 8'den 6'yı çıkardım 2. 2143 buldum. Hemen şuraya 2143 yazıyorum. Ve bakın kontrol ediyorum. Kontrol etmezsem olmaz. Sağlamasını yapacağım. Belki yanlış buldum. 3 ile 5'i topladım 8. Evet doğru. 4 ile 0 topladım 4. Evet doğru. 1 ile 2'yi topladım 3. Evet doğru. 2 ile 6'yı topladım 8. Evet doğru. Demek ki benim verilmeyen toplanan neymiş? 2143'müş. Şimdi diğerine bakalım. 8715'te bir sayıyı toplamış ve 9945 bulmuş. Verilmeyen toplananı istiyor benden. Hemen bunun içinde toplamdan birinci toplananı çıkarıyorum. 9945'ten 8714'ü çıkarıyorum. 5'ten 4'ü çıkardım 1. 4'ten 1'i çıkardım 3. 9'dan 7'yi çıkardım 2. Ve 9'dan 8'i çıkardım 1. Cevabım 1231. Hemen yazıyorum. Ve şöyle bir kontrol ediyorum. 4 1 daha 5 evet. 1 3 daha 4 evet. 7 2 daha 9 evet. 8 1 daha 9. Demek ki benim verilmeyen toplananım neymiş? 1231'miş. Şimdi diğer sayfamıza geçelim.
Bu sefer bana demiş ki 3 toplananlı bir toplama işleminde verilmeyen varsa ilk önce verilen toplananları toplayacağım. Ondan sonra bunu da toplamdan çıkaracağım. Bakın biraz kafanıza karışık gelmiş olabilir. Hemen örnek üzerinde işleyelim. Ne yapmış mesela burada? 1374 ile bir sayı toplamış ve onun üzerine de 4253'ü toplamış. 7894 bulmuş. Bunu nasıl bulacağım peki? Yani bunu hangisinden çıkaracağım ben? Bunun için ne yapıyorum? Bakın ilk başta şu ikisini toplayacağım. Hemen toplayalım. 1374 ile 4253'ü bir toplayalım. 4 3 daha 7, 7 5 daha 12, 12'nin ikisi elde var 1, 1 3 daha 4, 4 2 daha 6, 1 4 daha 5. Bakın 5627 buldum. İşte şimdi buradaki sayıdan 5627'yi çıkaracağım ki bunu bulayım. 7894'ten 5627'yi çıkarayım. 4'ten 7 çıkmaz. Hemen komşudan bir onluk aldım. Ne oldu burası? 15 oldu. Burada da 8 kaldı. 15'ten 7'yi çıkardım. 8. 8'den 2'yi çıkardım. 6. 8'den 6'yı çıkardım. 4. 7'den 5'i çıkardım. 2. Demek ki cevabım neymiş? 2468. İlk başta ne yapıyormuşum? Verilen toplananları topluyorum. Daha sonra bunu toplamdan çıkarıyorum. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Evet, burada bir soru sorulmuş bana. Ne demiş bana? Hangi sayının 3745 fazlası 6872 yapar? Bakın fazlası demiş. O zaman burada bana toplama işlemini soruyor. Hangi sayı? Hangi sayı dediği için bilinmeyen bir sayı var. Hangi sayının 3745 fazlası, fazla dediği için artı koydum, 6872 yapar demiş. 6872 yapar demiş. İşte bakın denklemim, yani yapmam gereken işlem bu. Bunu nasıl buluyoruz? 6872'den yani toplamdan 3745'i yani ikinci toplananı çıkaracağım. 6872'den 3745'i hemen çıkaralım. 2'den 5'i çıkardım. Çıkmaz. Komşudan bir onluk aldım. Burası 12 oldu ve burada 6 kaldı. 12'den 5'i çıkardığımda ne oldu? 7. 6'dan 4'ü çıkardığım zaman 2. 8'den 7'yi çıkardığım zaman 1. 6'dan 3'ü çıkardığım zaman 3. Demek ki cevabım neymiş? 3127. 3127. Sağlamasını da yaptığım zaman yine buna ulaşıyoruz. Demek ki hangi sayı tip sorularda eğer ekleme varsa ben bu şekilde sayımı oluşturuyorum. Şimdi Diğer sayfamıza geçelim. Diğer sayfamda ne demiş? Canan'ın istediği tablet 3780 TL'dir. Canan ise 1740 TL'si vardır. Canan'ın istediği tableti almak için kaç TL'ye ihtiyacı vardır? Yine aynı şekilde bilinmeyen bir toplananı var burada. Yani diyor ki Canan'ın 1740 TL'si vardır. Üzerine kaç daha eklerse 3780 olur diyor. Hemen bunu bulmak için ne yapıyorum? 3780'den 1740'ı çıkarıyorum. Bakın 0, 8'den 4'ü çıkardım 4, 7'den 7'yi çıkardım 0 ve 3'ten 1'i çıkardım 2. 2040. Demek ki Canan'ın 2040 TL'si daha olursa tabletini alabiliyor. Hemen bir diğer sayfamıza geçelim. Bakın bir diğer sayfamda ise bana ne demiş? 5470 ile 2300 sayılarının toplamının kaç fazlası 9750'dir demiş. Bakın burada 3 toplanan var dikkatinizi çekerse. Bakın ne demiş? 5470 ile 2300'ün toplamının kaç fazlası, kaç fazla dediği için bilmiyorum. 9750 yapar demiş. 9750. Biz bu tür sorularda ne yapıyorduk? Başta ikisini topluyorduk, şu iki toplananı. Ondan sonra toplamdan çıkarıyorduk. Hemen yapalım. 5470 ile 2300'ü topladım. Evet, 7 0 daha 7 yapar. 4 3 daha 7 yapar. 5 2 daha 7 yapar. 7770. Daha sonra ne yapacağım? Bunu 9750'den çıkaracağım. Evet. 0'dan 0 çıkardım 0. 10, evet 5'ten 7 çıkmaz. Buradan hemen bir onluk aldım ve burada 6 kaldı. Burası 15 oldu. 15'ten 7'yi çıkardığım zaman ne olur? 8. Bakın 6'dan da 7 çıkmaz. Buradan da bir onluk aldım. Burası 8 oldu. Burası 16 oldu. 16'dan 7'yi çıkardığım zaman 9. 8'den 7'yi çıkardığım zaman 1. 1980 bulurum. Demek ki cevabım neymiş? 1980. Hemen diğer sayfamıza geçelim. Evet, verilmeyen rakamı bulmamı istiyor bu sefer benden. Verilmeyen rakam tarzı sorularında ise şöyle bir yöntem izleyeceğiz sizlerle beraber. Bakın bu sefer burada toplama işlemini beraber yapacağız. Ve kaç eklersek o sayıyı elde ederiz sorusunu kendimize soracağız. Şimdi bakalım. 1 ile 5'i toplamış 6. Birler basamağından başladım. 6. 3 ile neyi toplarsa 7 olur?
Evet, 4'ü toplarsa 7 olur, öyle değil mi? O zaman verilmeyen sayım 4. Şurada yapalım hemen. Bakın 7 ile 5'i toplamış 12 olur. Ama 12'nin ikisini buraya yazmış. Elde var, bir de 1 var değil mi? 1 ile 4'ü toplamış 5. 5 ile neyi toplarsam 9 yapar? Hemen bakalım 5, 6, 7, 8, 9. 4'ü toplarsam 9 yapar. O zaman A eşittir 4. Bakın burada ne yapıyor benden? 3 ile neyi toplarsam 5 olur? 3, 4, 5, 2. 2'yi toplarsam 5 olur. O zaman D 2 oluyor. Devam ediyor. 5 ile 0'ı toplamış 5. C ile 1'i toplamış 7 bulmuş. Ne ile 1'i toplarsam 7 olur? Evet, 6 ile 1'i toplarsam 7 olur. 6 1 daha 7'dir. O yüzden C yerine de 6 yazdım. Evet, burada toplamam istediği için 6 ile 2'yi topluyorum. 8 sonucunu buluyorum. Evet, böylelikle sizlerle beraber verilmeyen toplananı bulma konusunu işledik. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.